Global Fanny kaçalım keser. O dönüp vurarsam kim keser? Şu bir, şu iki bebek bağladı. Hello Fanny. Bye bye Fanny. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugünkü bölümümüzde bayağı geç attık ama yani bir beş gün geçti. Bugünkü bölümümüzde Global Fanny'e karşı oynayacağız. Fanny Belarus beşincisi büyük ihtimalle. Yani hard bir maç olacak. Arada video atmamın sebebi de Mystic'e çıkmaya çalıştım ve globale girdim. Baxia ile. Büyük ihtimalle tekrar düşerim. Düşeceğimi umuyorum. Şimdi maçımıza başlayalım. Bir onun fotoğrafını da koyarım buraya bir yere. S S'ini. Gidelim abi direkt. Oyun bayağı zorlu şu an. Yani ne yapacağız? Pek bir fikrim yok. Gidelim önce şuradan redini keselim. Bizim adama yardımcı olalım. Burada değil de diğer tarafta kessek aslında çaldırmayız ama çalabilecek bir Fanny var. O şey ip atmış olur oraya. Buraya da herhalde bir iki üç atabiliyor ama yine de biz o gelesiye keseriz. üç kişiyiz burada. Normalde biliyorsunuz gidip rakibin buff'ını basarım, redini çalarım ama bu maç biraz daha zorlu olduğu için hiç ona falan uğraşmadım. Yani Fanny geldi. Hiç ona falan uğraşmadım. Direkt bizim adamla yardımlaşa yardımlaşa oynayacağız. Çünkü Fanny cidden zorlu. Heyecandan ip atamadı adam. Bu kadar zorlu olduğunda kendi halimizde burada kastıracağız işte. Kimi biliyorsunuz hasarı geç çıkıyor. Bir onuncu seviyenin üstüne çıkması lazım. Kimi oynamak o kadar kolay değil. Hop. Onu da alsın. Tamam. Haya'ya belki oynarım bir tur. Buna da gelsin. Fanny geldi. Fanny'yi bir stunlayalım şurada. Oo. Bizim bebeği aldı gitti. Şöyle vuralım, değmedi. Neyse. Fanny base atıyor şu anda. Geri çekilelim. Oradan Hylos var. Kimi Hay almış neyse. Bizim şimdi Bizim şimdi yavaş yavaş artık açılmamız lazım aslında. Sağa sola yardıma gitmemiz lazım. Bizim adam dört. Ultileri açıldı. Şöyle çekerim beni, beni çekemez. Bir Lesley oynayalım. Lesley'i yeriz orada, üç kişiyiz. Hatta dört kişi oluyoruz. Hatta kule altı bile yeriz onu. Şöyle şu bir, şu iki. Tamam. Lesley'i aldık, çıktık kule altı. Seri bir base gideceğim ama çekmezse çekti. Boşa çekti.
Abi kimi karşının böceğini oynadı. Herhalde kavga etmişler. Replay'in diyor. Bakalım burada yok. Red'ini almış. Seri seri ortaya dönelim. Kesti. Abi köşede bak. Badank var. Köşeye oynamamız lazım seri. Çok seri köşeye oynamamız lazım. Onu kaçırdık ya. Dur bakayım. Yumruk attı. Aslında kaçırmayız. Kule altı girersek şu an canım yok. Ama kaçırmayabilirim. Şöyle şu bir, şu iki, bay bay. Bakayım gelen giden yok. Hylos'u gördüm sanki. Bana mı geliyor? Öldük mü? Yok, sıkıntı yok, tamam. Base'imizi attık. Aldık. Biz Fanny bizim adamları kesiyor, Global Funny. Bir gidelim Fanny'yi stunlayalım. Yoksa bu iş olmaz gibi. Nerede? Hop. Atmasına engel olduk. Ama burada iki tankı var ya. İki tank onu çok güzel korur. Burada biraz pasif kalalım. Kimi de olsun redini alsın direkt. Oo, beni aldı. Ama yok yani vurabilecek bir şey yok. Kime yardıma gidelim. Fanny gelirse melirse çalabilir. Çok tehlikeli. Diğer tarafta, diğer tarafta. Orada çaldırırız. Allah Allah. Tamam al. Çıktık. Şöyle bunu da alsın. Adam yedi, biz daha beş yüz bak. Orada da Hylos'u yakalarım aslında ama. Bir Fanny'ye oynayalım biz köşede. Da şu bir Fanny'yi bayılttık. Şu iki, hop şu üç. Oo, canım bitirdi. Kesecek beni galiba. Kesemedi. Aslında buna bir el oynarız canım az ama. Şöyle kaçalım, kaçmayalım. Şu bir, şu iki, G G Fanny. Çok sağlam stun yedi. Stun yedi mi kalıyor ortada. İp atarken stun attık mı havada donuyor da. İpini Allah'tan kaçırdı. Oo, son anda. İki tanklar çok darlıyor. Çok çok fazla darlıyor hem de. dört üç gerideyiz. Kule olarak bir kule öndeyiz. Bu oyunu kazanırız ya. Global Funny var ama rakip biraz şey. Tam böyle takımın rotasyonu yok. Şöyle şunu da vuralım. Keserler aslında ya. Neyse. Olan bebeği oldu orada. Oo, ölür müyüm? Aslında dönüp bir tane vurarım Leslie'ye. Ama gitti. Arada kimi kaynadı? Hemen seri Turtle aldıralım.
Leslie'nin üzerine devam diyor. Abi turtle aldıralım seri seri. Çıkmam lazım. Canım az. Tamam çıkalım. Base'imizi atalım da. Hayabusa ile Leslie kavga ediyor. Badang bir yandan kavga ediyor. <laughs> Yazalım da. Killerini çaldık şimdi, ayıp olmasın adama. <laughs> Lesley var orada. Seri Lesley'e oynayabiliriz aslında. Bakalım burada şey de var. Fanny de varmış. Ama Fanny çok rahat kaçar ya. Fanny'yi keseriz de Fanny kaçıyor. Şöyle ben dolaşayım da benim şeye vursun. Bir bakmak istiyorum burada mı? Kaçmış. Neyse geri çekilelim. Hiç tehlike atmaya gerek yok. Hemen buradayken, yakınken aslında ve de hazırlasak güzel olur kimi. Kimi de gelsin. Kimi köşede ama. Çabuk gelmesi lazım. Base atmamıza gerek kalmayacak. Bebek bize can dolduruveriyor aslında ama. Şöyle kimi geldi aldı, tamam. Bakalım. Oynayabilirsek şunlara çok güzel oynarız da. Bir yandan da tehlikeli. Franco beni çekebilir. Beni çeksin, bir şey olmaz. A D C'yi çekmesin de. Benim canım çok olduğu için rahatça çıkabilirim. Hem sekiz beş öne geçtik hem iki kule öne geçtik. Daha kule vurmadık. Şuna vuralım bir. Öldü o. Bay bay. Ha, Fanny geliyor. Şöyle üzerine gidelim bakalım korkacak mı? Nereye gitti? Genelde burada oluyor ama hop çıktı bak. <laughs> Hemen çıkıyor. Direkt oradan base atmaya çalışabiliyor. Atamadı herhalde bizi görünce. O da öldü. Tamam. Tertemiz. Franco çekemedi. Franco'nun üstüne oynuyorlar. Aslında minyon olsa önden girerim de minyon da yok. Gitti. Bir mide oynasak çok güzel olur. Mid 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 direkt mide oynamamız lazım. Adamları yavaş yavaş düşürsek çok iyi öne geçeriz. Şuna bak, dört sıfır üç ile oynuyorum neredeyse.
Bir gidelim. Nerede? Hylos burada. Oo, bu da buradaymış. Kaçmak için ulti kullandı ya. Gelin lan buraya. Şuna bak, Hylos'un ultisinden kaçmak için. Ay, kulenin altına alma beni. Onu da öldürün. O da öldü. Aa, ölmedi. Ölse güzel olurdu bak. Hylos'u alamadık. Aradan Hylos çıkması lazımdı. Hala kule altını çekmeye çalışıyor ya. İşte böyle Franco olmaz. Franco dediğin ışınlanını alır, çeker kulenin altına atar kendini. Orada sizi tutup öldürtür direkt. Hani bebeği kesti. Bebeği direkt kesiyor. Biz bunları yedik gibi ya. on bir, on bir altı. Pek fazla bir şeyleri kalmadı. Kozları. Fanny'yi kastırsalar da pek bir şey olacağını sanmıyorum. Köşeye oynarım bir tur aslında ama. Orada Franco Leslie var. İkisini de keseriz onların ya. Saldır saldır saldır. Hop şu bir, şu iki, şu üç, şu dört. Franco terk etti Leslie. Şu beş. Şu, aa, gitti. Neyse bunları da keseriz. Şu altı, şu yedi. Bitti. Bir tanesini de bana vermedi lan. O kadar girdik. Şunun kafasına hadi be. Boş atladım, boş atladım. Hop stun yedi. Bayıldı orada. Kaçtı neyse atalım. Hemen base atalım. Yani Mystic'te de Leslie alıyorlar. Yani bu da burada alınmaz ki yani.
Your team destroyed a turret.
Yani burada yani tanktan o tek yiyen bir karakter sonuçta. Seni ben döverim burada. Bak rahat rahat dövüyorum. Takır takır. Hop hop. Sınırsız ulti zaten. Nereye kaçıyor? Direkt gel çal ama. Direkt gel çal. Gerçi ben de ondan çaldım ama olsun. Aslında on birim Lord'u tek kesebilir miyim diye bakıyorum. Adamlardan yok. A D C'leri Badang burada. Badang'a bir, bir tur vuralım ama. O Franco da orada. Fanny burada. Fanny'e vurarım bak. Hadi be. Vurdum. Fanny öldü. Fanny'nin gelişiyle gidişi bir oldu direkt. Hop. Fanny'yi tuttular orada. Hop şöyle bir vuralım. Şu iki. Tertemiz. Ölümsüz gidiyoruz. Nazar değmesin. Şimdi ağzımı açtım ya. Kesin ölürüm bak. Kesin ölürüm. Şöyle bir Lord'a girelim de. Hop. Şu an çok rahat keseriz. on dört saniye sonra hızlandırırım.
Atlas Kufra banlandırıyor demiş. Şunu ben bir kovalayayım. Lord'a vur, Lord'a vur, Lord'u çaldıracağız. Oh be, çaldırmadık. Allah'tan Feni yerine Lord'a vurdular da. Kufra banlanır aslında ya. Yani rakibe çok iyi Kufra da gelebilirdi sonuçta. Lord'la bitirmemiz lazım. Ben bir şuraya bir atlayayım şöyle. Hop. Mavi bizde kaldı. Ama ben de öldüm ya. İkisini de keser aslında bak. Bebek var içinde, oynasa çok iyi olurdu. Olmadı bu iş. Hemen yazalım, haklısınız. Ya Fanny takımı oynatamadı. Fanny'nin değerini bilemedi bak. Bir de Global Fanny. Acaba Belarus'ta çok Fanny oynayan var mı? Şimdi Fanny alıp Antarktika yapıp orada birinci de olabilirim. Hani oynama oranı düşük yerleri alıp rahat rahat globale çıkıp çıkma şansımız da var. Bir Baxia ile onu deneyebilirim aslında. Oo, Hayabusa bir sıfır beş gidiyor. Ben de en az ben ölmüşümdür diyordum da Hayabusa en az ölmüş. Bitiririz oyunu bundan sonra ya. Daha kaç, iki kule mi bir kule mi ne verdik herhalde. İki kule verdik köşeden. Üstte. Başka vermedik yani. Al Fanny al. Geldin ne oldu al. Canı çok az da kaçtı adam da. Bunu da keseriz aslında. Hop bu da çıktı aradan. Vurmadım bile. Şöyle bir şunu oynasak kule vuruyor. Kule vurmasa çok iyi olacak. Al Fanny bir daha. Ay Fanny bugün stunlamaktan uykum geldi. Bir de işten uykum geldi. Tertemiz. Hop şu bir, şu iki gitti. İki diyemeden adamlar ölmeye başladı ya. Rakip, rakip sağlam ama biz de bayağı iyi bitirdik. Yani takım enerjisini kazandınız mı rakip istiyorsa en iyi globaller olsun. Enerji önemli. Güzel oynadık. M V P olabildik mi acaba? Kimi de olmuş olabilir? Hayabusa. Hayabusa hiç ölmedi hiç. O da olmuş olabilir. Bir bakalım. Mistiğe çıktık ama hep kötü takımlardan bu haldeyiz. on nokta iki aldık. Aynen kim olmuş? Neyse hepinize iyi günler dilerim arkadaşlar. Hoşçakalın.